Milli Eğitim Bakanlığı, okul öncesi eğitimde fırsat eşitliğini ve anaokulu eğitiminin yaygınlaştırılmasını öncelikli hedefleri arasına aldı. Bu kapsamda köy ve benzeri yerleşim yerlerinde ana sınıfı açılmasına ilişkin yeni bir düzenleme yapıldı.
Atladık engellerimizi. Daha sonra.
Düzenlemeye göre bu bölgelerde ana sınıfı açılabilmesi için gerekli olan öğrenci sayısı ondan beşe düşürüldü. Böylece çocukların okul öncesi eğitime erişimini kolaylaştıracak önemli bir adım atıldı. Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer konuyla ilgili yazılı açıklama yaptı. kırk bin yeni ana sınıfı hedefi kapsamında ikinci döneme beş bin ana sınıfı inşaatını yetiştirmeyi planladıklarını ifade etti.
Yaklaşık bir ayda ülke genelinde dört bin üç yeni ana sınıfını açtık. Bu ana sınıflarında yetmiş dokuz bin çocuğumuz eğitim almaya başladı. Böylece beş yaş grubunda yaklaşık yüzde yetmiş sekiz olan okullaşma oranını yaklaşık yüzde seksen dörde çıkardık. Kısa sürede geldiğimiz bu nokta hedefimizi güncellememiz gerektiğine işaret etti. Yeni hedef olarak Şubat ayına kadar on bin yeni ana sınıfını hazır hale getirmeyi planlıyoruz.
Yeni düzenleme ile birlikte çocukların okul öncesi eğitime rahatça ulaşabilmesi sağlanacak.
Ana sınıfı ve anaokulu sayısını arttırarak tüm çocuklarımızın okul öncesinde eğitime rahatça ulaşabilmesi en büyük önceliğimiz. Bu doğrultuda çalışmalarımız aralıksız devam ediyor.